Evet, on ikinci soru. Çemberinin bir virgül üç noktasındaki teğetinin denklemini sorar. Şimdi ne yapacağız? E, teğetin denklemi nedir? Hani mx artı n ise değil mi? Her zaman önce ne bulacağız? Teğetin eğimini bulacağız. Nasıl buluyorduk? Türevini alıyoruz. Kapalı fonksiyonun x'e bir e'ye üç vereceğiz. E biri bulacağız. Türev neydi? Önünde eksimiz vardı. X'e göre türev. De bunlar sabit olacak değil mi? Sabit türev bunlar sıfırdı zaten. Bunun türevi nedir? iki başa gelir. Üstün bir azalır, x artı bir kalır. İçin türevi bir. Şimdi aşağıda y'ye göre türev alacağız. Bunlar sa- sabit gibi sıfırdır. Bunun türevi nedir? iki başa gelecek. Y, y eksi iki kaldı ve için türevi nedir? bir. Düzenlersek bu da eksi x artı bir bölü y eksi iki. E, T D'yi bulmak için ne yapacağız? bire üç yazacağım. X'e bir yazsam iki. Y'ye üç yazsam bir. Ne oldu? Eksi iki oldu değil mi? E'mi bulduk. Eksi iki. E şimdi N'i nasıl bulacağız? N'i bulduk. O zaman olay bitmiş oluyor, bitmiş oluyor zaten. Y eşittir eksi iki x artı n. bir üç noktasını sağlaması lazım. Y üç olacak ne zaman? X yerine bir yazdığımda n buradan ne var? Eksi iki olursak beş. N beş ise demek ki doğrumuz neymiş? Y eşittir eksi iki x artı beş doğrusu. E seçeneği doğru cevap diyoruz.